Merhaba çocuklar, ben Nursel Ergin. Ben kızıma masal okumayı çok severim. Yeğenime okumayı çok severim. En çok da Çirkin Ördek Yavrusunu okumayı çok severim. Şimdi size Çirkin Ördek Yavrusu'nun maceralarını okuyacağım. Bir varmış, bir yokmuş. Yumurtadan yeni çıkan yavru ördek kardeşlerinden çok farklı görünüyormuş. "Çirkin ördek" diye bağırmış kaz ve tavuklar. Ardından "Çirkin ördek" diye bağırmış keçi, domuz ve kedi. Herkes ona çirkin diyormuş. Kendini çok çirkin zannediyormuş. "Çirkin ördek" diye bağırmış at, inek ve koyun. Minik ördek ağlayarak aralarından kaçmış. Kendini çok yalnız hissediyormuş ve çok çirkin hissediyormuş. Gölün kıyısına gelmiş. Gölde büyük, beyaz, çok güzel bir kuğu varmış. "Ne kadar güzel bir kuğu, keşke ben de öyle olsam" diye geçirmiş içinden. Sonra bir anda bütün kuğular bütün güzelliğiyle kanatlarını açmışlar ve havalanmışlar. Minik ördek uçup giden kuşları hayranlıkla izlemiş. "Ne kadar da güzeller" diye düşünmüş minik ördek. "Keşke ben de onlar gibi olsam, onlar gibi güzel olsam" demiş. Aradan günler, aylar geçmiş, kış gelmiş. Çirkin ördek yavrusu kendini hem çirkin hem çok yalnız hissediyormuş. Tir tir titriyormuş soğuktan. Minik ördek bu yalnızlığın arasında "Niye ben böyle çirkinim" diye ağlayıp duruyormuş. Derken ilkbahar gelmiş. Çirkin ördek yavrusunun tüyleri çıkmaya başlamış, güzelleşmeye başlamış ama hala bunun farkında değilmiş. Baharla birlikte o çok beğendiği kuğular geri dönmüş. Çirkin ördek yavrusu